Teknofix standında İsa Bey ile beraberiz. İsa Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz standımıza.
Teknofix neler yapar, faaliyetleri?
Şöyle, Teknofix 81 ilde evlere kurulum hizmeti veren bir saha servis hizmeti aslında. Bu sene itibariyle yeni bir hizmet modelini hayata geçiriyoruz. Projesi tamamlandı. Şu anda bugün itibariyle bu konferansta aslında bir lansman gerçekleştiriyoruz. Şu anda İstanbul'da olmak üzere çok yakında 81 ilin tamamında hizmete geçireceğimiz evlerde ya da adreste mobil cihazlarınız için tamir hizmeti alabileceksiniz. Yani bize bir internet sitesi üzerinden ulaşıp teknofix.com.tr internet sitesi üzerinden ulaştığınızda bulunduğunuz adresinize teknisyenlerimiz gelerek yanınızda, gözünüzün önünde ya da araçlarımızın içinde telefon tamir hizmeti alabileceksiniz. Bu da Türkiye'de şu anda ilk defa yapılıyor açıkçası ve insanlara faydalı olacağını düşünüyoruz.
Bu telefon noktasında sadece telefon mu, diğer teknolojik ürünler de var mı?
Olacak. Şu anda sadece telefon, tablet ama daha sonrasında bilgisayar ve diğer teknolojik ürünler hakkında da yerinde servis hizmeti sağlayacağız. Bizim servis merkezimizde de zaten diğer teknolojik ürünlerin bakımları yapılıyor şu an için halihazırda. Merkez servisimiz Kağıthane'de ama biz dediğim gibi, az önce söylediğim gibi İstanbul'un tamamına yerinde servis hizmeti verebiliyoruz şu an için.
Çok güzel. Marka konusunda da bir sıkıntı yok değil mi? Telefon markaları da hangisi olursa da fark etmiyor.
Bütün markalara bakamıyoruz tabii ki. Pazarı domine eden markalar Apple, Samsung, Huawei, Xiaomi, Oppo gibi önde gelen markaların bakımlarını yapıyoruz. Bakım ve onarımlarını yapıyoruz.
Çok güzel. Eklemek isteyeceğiniz bilgiler var mı? Bir de sizlere ulaşmak için hangi mecralardan ulaşsın izleyenler?
Tabii ki eklemek istediğim şey, yani bugün lansmanını gerçekleştirdik. Çok mutluyuz ekip olarak. Gerçekten çok iyi hazırlandık. Bütün herkesi bu hizmeti deneyimlemeye davet ediyorum. Bir de bize ulaşabilecekleri adresleri paylaşayım. Daha doğrusu internet adresimizi paylaşayım. Teknofix.com.tr adresinden kullanıcılarımız, misafirlerimiz ulaşabilirler ve bulundukları adrese servis hizmetini talep edebilirler.
Sosyal medyada var mısınız?
Evet, Teknofix ismiyle bütün sosyal medya mecralarında bulunuyoruz.
Çok teşekkürler. İyi ne derler? İyi etkinlikler, başarılar.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.